Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ma amile ibnu Adem yevmin nahri amelen ahabbe ilallahi azze ve celle min iraqatid dem." Ademoğlu Kurban Bayramı günlerinde kan akıtmaktan daha sevgili bir iş yapmış olmaz. Allah indinde yapacağı en sevimli, en güzel amel nedir? Kurban kesmek. Bu da nedir? Cemaat-i Müslim'in kurban bize Peygamberimiz Aleyhisselam tarafından aktarılmış, nakledilmiş belli şartları taşıyan hayvanları usulüne uygun bir şekilde ne yapmak? Kurban etmek, boğazlamak. Kurban ibadeti tam olarak budur. Burada Cemaat-i Müslim'in bir meseleye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. İbadetlerde artık bazı kimselere kendimizi izah edeceğiz diye ibadetlerin hikmetlerini çok ön plana çıkararak ibadetin meşruiyetini, asliyetini unutturuyoruz. Ne demek istiyorum? Oruç niye tutuyoruz? Efendim işte zenginler fakirlerin halini anlasın diye. O zaman soru gelir. O zaman fakirler niye oruç tutuyor? Hayır. Orucun hikmetlerinden biri de nedir? Zenginler yoksulların halinden anlar. Ama bu nedir? Hikmetlerinden birisidir. Oruç tutmamızın yegane gayesi bu değildir. Orucu Allah Teala bize Ramazan ayına erişen bu ayı oruç tutsun diye emrettiği için biz oruç tutuyoruz. Kurban kesiyoruz. Niye? E, fakir fukara et. Hayır. Bu, evet bu hikmetlerinden birisi. Kurbanın hikmetlerinden biri nedir diyecek olsak, e, fakir fukaranın belki evine senede bir defa et kurbanda giriyor. Veya kurbanda en azından bir doya doya et yiyebiliyor. Tamam, bu hikmetlerinden birisidir ama kurbanda asıl gaye bu değildir. Eğer asıl gaye bu dersen o da der ki o zaman ya kurban keseceğine bunun bedelini ver. Böyle de olur der. Onun için cemaat-i müslimin ibadetleri yerli yerine koymazsak ahirinde bize böyle değişik efendim sorular gelir, değişik zihniyetler türer. E, hikmetlerle Allah'ın bize emrettiklerinin yerini değiştirmeyelim. Evet, ibadetlerin hikmetleri vardır. Bir değil, birden fazla hikmetleri vardır. Ama biz asıl orucu niçin tutuyoruz? Allah emretmiş, onun için tutuyoruz. Kurban niçin kesiyoruz? Allah böyle emretmiştir. Belli şartları taşıyan hayvan usulüne uygun bir şekilde kesilecek, boğazlanacak. Kurban ibadeti budur. Bunu bir insan, üzerine kurban vacip olan bir insan yapmadıkça veya vekalet verip başkasına yaptırmadıkça üzerinden kurban ibadeti düşmez. Milyon dolarları da hibe etse kurban kesmiş olmaz. İslam'da Cemaat-i Müslim'in zekat müessesesi var. Doğru mu? Zaten onu yapmamızı gerektiren bir müessese var. Sadaka müessesesi var. Fitre var. Zaten o, o var İslam'da, bu İslam'ın ruhunda var. Ama kurban ibadeti başka bir ibadet. Allah Teala bunu böyle istemiş. Ve geçmişe baktığımız zaman İbrahim Aleyhisselam'a oğlunu kesmesini rüya yoluyla emretmiş. Ne için? İmtihan. Dünyada yaratılmamızın, dünyada var olmamızın yegane gayesi nedir? İmtihan olunmak, Allah'a kulluğumuzu izhar etmek. Onun için yaptığımız ibadetlere bu noktadan bakmamız gerekmektedir. Yani her şeyi bir mantık çerçevesine oturtamayız cemaat-i Müslümin. Dediğim gibi bazı hikmetlerini sual ederiz, bazı hikmetlerini anlamaya çalışırız ama illa bunu bir denklem üzerinde efendim iki iki dört eder şeklinde ortaya koymamız mümkün değildir.